Evet, bugünkü videomuzun konusu yanlış cesaret. Melis ve Pelin on altı yaşında iki yakın arkadaştı. Evleri aynı binada yan yanaydı. Koronavirüsten dolayı ölümlerin artması ile yirmi yaş altı insanlara sokağa çıkma yasağı konulmuştu. Günlerce oturdukları binadan çıkamayan Melis ve Pelin çok sıkılmıştı.
Pelinciğim, of ya çok sıkıldım.
Melis'ciğim ben de çok sıkıldım. Bir şeyler yapmalıyız canım arkadaşım.
Şimdi Büşra ile Selin abla ne güzel istedikleri gibi geziyorlar.
Of ya evet.
Ben dün gece Cesaret isimli bir film izledim.
Aa öyle mi, anlatını güzel miydi?
Evet, çok güzeldi ama sonra anlatırım Pelinciğim. Bu film aklıma bir fikir getirdi.
Çok merak ettim, hadi söylesene.
Bugün annemler bir araya geldiğinde onlara görünmeden çıkalım ve biraz dolaşalım, ne dersin?
Oley canım arkadaşım. Çok heyecanlandım. Seni çok seviyorum.
Büşra ve Selin ablaların makyaj çantalarını ele geçirmemiz lazım.
Oho, onu oldu say. Ben ablamdan, ablarımdan gizlice alıp getirdim.
O zaman ben sana makyaj yaparım.
Ben de sana.
Oley!
Harikasın Melis.
Melis ve Pelin gizlice ablalarının odasına girip makyaj çantalarını aldılar. Sonra anne ve babalarına görünmeden sessizce evden çıktılar.
Bizi görmediklerinden eminsin değil mi?
Evet eminim.
Hadi evin aşağı sokağındaki parka gidelim.
Oley gidelim hadi. Makyajı da orada yaparız.
Evet, çok heyecanlıyım. Bu gizli kaçışımız çok eğlenceli olacak.
Evet, sadece ikimiz olunca rahatça eğlenebiliriz.
Evet, bize karışan kimse olmayacak.
Önce salıncakta biraz salınalım. Sonra da makyaj yaparız.
Harika fikir.
Aa, şu adamlar bize doğru geliyor.
Aa evet, şapkalarında polis yazıyor.
Olamaz, kaçmamız gerek.
Melis ve Pelin polislerden polislerle karşılaşınca korkup kaçmaya başladılar. Ama polisler onlardan daha hızlı davranıp onların önünü kesti. Noter Neter, nefes, nefese kalan Melis ve Pelin koşacak halleri kalmamıştı. Polis, kızlar, saat akşam dokuz. Burada bu saatte ne yapıyorsunuz? Üstelik yanınızda bir büyüğünüz de yok, dedi.
Ama biz oynuyorduk sadece.
O halde neden kaçtınız?
Çünkü hatalıydık. Polis amca, anne babamızdan gizlice çıktık dışarı.
Hmm.
Sadece rahatça oynamak istemiştik.
Evet.
Hmm. Neden böyle bir şey yaptınız? Anne babanız sizleri evde görmeyince çok merak etmişlerdir.
Evet, anne ve babamız bize çok karşılıyor. Onlar o olmadan daha rahat olacağımızı düşündük.
Evet, onlar çok sıkıcılar.
Ama onlar sizleri sevdikleri için öyle yapıyorlar. Size zarar gelmesini istemezler. Üstelik sokağa çıkma yasağı olduğunu biliyor bilmiyor musunuz?
Aa, unut, onu unutmuşuz.
Duyduğuma göre üç T L cezası varmış.
Ne? üç T L mi? Ha ha ha! üç bin T L şavşan.
Eviniz nerede?
Çok uzakta değil. Birkaç sokak üstte.
Bize ceza yazacak mısınız?
Hmm.
Ama bizim üç bin T L'miz yok ki.
Elbette o kadar paranız yok. O nedenle bu parayı aileniz ödemek zorunda kalacak. <laughs> Belki o parayla sizlere yeni kıyafetler alacaklardı. Ama ne yazık ki basit eğlenceniz yüzünden bu mümkün olmayacak.
Çok özür dileriz polis amca. Lütfen bize ceza yazmayın.
Evet, lütfen. Bir daha asla yapmayacağız.
Hmm, biraz akıllanmışa benziyorsunuz. Pekala, o zaman sizleri evinize götürelim. Hatanızdan ders almışa benziyorsunuz çünkü kızlar.
Bir daha sakın böyle bir şey yapmayalım, tamam mı Pelin?
Evet evet eminiz.
Ben dersimi aldım, ya sen?
Oho, çok şükür. Teşekkürler polis.
Peki kızım, hayırlısı olsun. Hadi bakalım. Allah'a emanet olun. Bay bay. Ve video da burada biter.